Herkese merhaba. Dilimiz, yani Türkçemiz, kelimelerle, deyimlerle, atasözleriyle örülmüş müthiş zengin bir yapı. İşte bugün anlamın bu temel yapı taşlarını, yani o en basit kelimeden en bilgece söze nasıl ulaştığımızı hep birlikte keşfe çıkıyoruz. Hazırsanız hadi başlayalım. Gelin konuya şöyle kafa yorucu bir soruyla başlayalım. Bir kelime düşünün, aynı anda hem vücudumuzun bir parçası hem de yabancı anlamına geliyor. Bu nasıl olabilir? İşte bu küçük bilmece bile dilimizin ne kadar esnek ve şaşırtıcı olduğunu gösteriyor. Cevabı da hemen bir sonraki adımda. Ve işte cevap, el kelimesi. Bakın, elinde birçok gazete vardı dediğimizde bildiğimiz organımızdan bahsediyoruz. Ama üvey evladına el gözüyle bakıyordu cümlesinde anlam tamamen değişiyor ve yabancı oluyor. Yazılış aynı, okunuş aynı ama anlamlar arasında dağlar kadar fark var. İşte bu dilimizdeki anlam yolculuğumuzun ilk durağı. Şimdi kelimeler arasındaki en temel ilişkilere, yani onların birbirleriyle nasıl dans ettiğine bakacağımız ilk bölümümüze geçiyoruz. Kelimeler nasıl birbirine benzer, nasıl birbirine zıt düşer? Gelin bu dansı biraz daha yakından izleyelim. Az önce el kelimesiyle gördüğümüz bu durumun dil bilgisindeki adı eş sesli ya da daha yaygın kullanımıyla sesteş sözcükler. Kural çok basit. Ses aynı, anlam farklı. Bu da dilimize hem müthiş bir zenginlik katıyor hem de evet bazen biraz kafa karıştırabiliyor. Birkaç örnek daha görelim hemen. Mesela çay, hem içtiğimiz çay hem de derenin küçüğü olan çay demek. Ama bakın burada çok ama çok önemli bir detay var. Yar ve yağar ya da kar ve kâr kelimeleri sesteş değildir. Neden mi? Çünkü o üzerlerindeki küçücük şapka işareti var ya, işte o hem okunuşu inceltiyor hem de anlamı tamamen değiştiriyor. Bu incecik ayrım bile dilimizin ne kadar hassas olduğunu gösteriyor aslında. Şimdi sesteşin tam tersine gidelim, eş anlamlı yani anlamdaş sözcüklere. Burada da yazılışlar bambaşka ama anlamlar birebir aynı. Fayda demek yerine yarar demek gibi. Bu kelimeler anlatımımızı çeşitlendirmek, tekrara düşmemek için kullandığımız harika araçlar. Ve tabii ki kelime dansının olmazsa olmazı zıt anlamlılar. İyi ve kötü, uzun ve kısa gibi birbirine taban tabana zıt anlamları ifade eden kelimeler. Ama durun, burada da işler her zaman göründüğü kadar basit olmayabiliyor. İşin en ilginç kısmı da bu zaten. Bir kelimenin zıttı nerede kullanıldığına yani bağlamına göre değişebilir. Mesela ince kelimesini ele alalım. İnce bir kitap dediğimizde zıttı nedir? Kalın. Peki ince bir adam dersek zıttı şişman olur. İnce kum dediğimizde ise iri kelimesi zıttı olur. Yani kilit nokta neymiş? Kelimeyi tek başına değil, her zaman cümlenin içinde değerlendirmekmiş.
Ve geldik çok sık yapılan bir hataya. Bir kelimenin olumsuzu onun zıttı demek değildir. Hayır. Mesela güçlü kelimesinin zıttı zayıftır, güçsüz değildir. Güçlü ve güçsüz arasında bir varlık yokluk, bir olumluluk olumsuzluk ilişkisi vardır sadece. Bu ayrım anlamı doğru kavramak için gerçekten çok önemli. Kelimeler arasındaki ilişkileri bir kenara bırakalım. Şimdi de anlamın kapsamıyla nasıl oynadığımıza, onu nasıl genişletip daralttığımıza bakalım. Kelimeler bazen matruşka bebekler gibi iç içe geçebiliyor. Aslında kural çok basit. Bazı kelimeler bir şemsiye gibi diğerlerini de kapsar. Mesela canlı kelimesi hem bitkiyi hem de hayvanı içine alır, değil mi? İşte bu yüzden canlı kelimesi bitki kelimesine göre daha genel anlamlıdır. İşte bu slide konuyu tek seferde harika bir şekilde özetliyor. Sanki bir merdivenden iniyoruz, en genelden en özele. En tepede ne var? Varlık. Bir basamak indik, canlı. Daha özele gittik, bitki. Onun içinden birini seçtik, çiçek. Daha da özelleştirdik, gül. Ve en uca, en özele geldik, kırmızı gül. Gördünüz mü? Anlamı nasıl da adım adım daralttık. Şimdi de dilimize hem ritim katan hem de anlamı güçlendiren o harika yapılara, yani ikilemelere geldik. İkilemeler, anlamı pekiştirmek, vurgu katmak ve söze bir ahenk getirmek için kullandığımız adeta sihirli formüller. Bu tabloya bir bakın. İkilemelerin ne kadar farklı yollarla yapılabildiğini göreceksiniz. Bazen ağır ağır gibi aynı kelimeyi tekrar ediyoruz, bazen de iyi kötü gibi zıt anlamlıları bir araya getiriyoruz. Hatta abuk subuk gibi ikisi de anlamsız kelimeden yepyeni bir anlam çıkarabiliyor. Ya da şırıl şırıl gibi doğadaki sesleri taklit edebiliyoruz. İşte bu yaratıcılık dilimizin ne kadar canlı olduğunun en güzel kanıtı. Şimdi vites yükseltiyoruz ve daha karmaşık bir yapıya geçiyoruz. Kelimelerin adeta sihirli bir şekilde birleşip bambaşka anlamlar kazandığı deyimler dünyasına. Artık tek tek kelimelerden değil, kalıplaşmış söz gruplarından bahsedeceğiz. Deyim dediğimiz şey tam olarak bu. En az iki kelime bir araya geliyor, kendi gerçek anlamlarından tamamen sıyrılıyor ve yepyeni, mecazi bir anlam yaratıyorlar. Bu yüzden de onları kelime kelime çevirmeye çalışmak yerine bir bütün olarak anlamamız gerekiyor. Deyimlerin birkaç temel özelliği var. bir. Genellikle küplere binmek gibi mecazidirler. Yani kimse gerçekten küplerin üzerine binmez, çok sinirlenir. iki. Kalıplaşmışlardır. Yani pabucu dama atılmak deyimindeki dama kelimesini çıkarıp yerine çatıya koyamazsınız. Ama ilginç bir şekilde bindiği dalı hep keser örneğinde olduğu gibi araya başka kelimeler sızabilir.
Ve geldik anlam piramidinin en tepesine. Toplumun ortak hafızasını, tecrübesini ve bilgeliğini taşıyan atasözleri ve özdeyişlere. Bunlar artık sadece bir durumu anlatmakla kalmaz, aynı zamanda bir ders verir, bir öğüt verir. Deyimler ve atasözleri hep karıştırılır ama bu tablo aradaki farkı çok net ortaya koyuyor. En temel fark şu, deyimler bir durumu resmeder, atasözleri ise ders verir. Deyimler genellikle bir cümlenin parçasıdır, atasözleri ise tek başına tam bir cümledir, bir yargı bildirir. Kısacası deyim anı yakalar, atasözü ise çağları aşan bir bilgelik sunar. Atasözlerinin en önemli özelliği anonim olmaları. Yani kimin söylediğinin belli olmamasıdır. Çünkü onlar artık bir kişiye değil, tüm topluma aittir. Yüzyılların tecrübesinden süzülüp bugüne gelmiş, ders veren özlü sözlerdir. Özdeyişlerse atasözlerine çok benzer ama tek ve çok önemli bir farkla söyleyeni bellidir. Bir düşünürün, bir liderin, bir sanatçının imzasını taşır. Bu yüzden onlara vecize de denir. İşte çok güçlü bir özdeyiş örneği. Mustafa Kemal Atatürk'e ait bu söz, sanatın bir toplum için ne kadar vazgeçilmez, ne kadar hayati olduğunu tek bir cümlede özetliyor. Söyleyeni belli olduğu için de bu bir atasözü değil, bir özdeyiş. Bir başka harika örnek de Cenap Şahabettin'den geliyor. Eskimiş fikirlerin o inatçı yapısını paslanmış bir çiviye benzetmesi ne kadar da etkileyici değil mi? İşte özdeyişlerin gücü budur. Karmaşık bir fikri alır, unutulmaz bir imgeyle zihninize kazır. Sesteş sözcüklerden başladık, bilgece özdeyişlere kadar anlamın yapı taşları arasında keyifli bir yolculuk yaptık. Peki şimdi kelimeleri seçerken, cümle kurarken dilimizin bu zenginliğine daha farklı bir gözle bakabilir misiniz? Bu yapı taşlarını tanımak, onları daha bilinçli ve çok daha etkili kullanmanın ilk adımıdır.